Arkadaşlar bugün ikinci bölüm geldi. Şimdi ise üçüncü bölümü gelecek. Az önce ne yaptı? Ha, bir şey değilmiş. Bakayım. Ha. Arkadaşlar şimdi hızla geçelim buraları. En son Inside 95. Diğerlerinde elektrikli ağlar çoğu. Arkadaşlar San Francisco, Londra, London otobüsü istiyor. Arkadaşlar üçüncü şeyi yapalım. Üçüncü. Ve arkadaşlar Stumble Guys'ta hesabım çalındı. Bir tane özelim vardı, onu bile çalmışlar.
Next stop, Ashbury.
Arkadaşlar gidiyorum şu anlıkta. Arkadaşlar şu anlıkta gidiyorum. Yüzümü gösteremiyorum arkadaşlar, ne yapayım? Gerçek yüzümü göstermeye çalışacağım.
At the roundabout, take the second exit.
Arkadaşlar şu anlıkta şurada. Şimdi burada dur. Tamam. Arkadaşlar yüzümü göstermeye çalışacağım video çekerken. Bu videoya like ve abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri tüm olarak açın.
Next stop, Clayton Street. Turn right. Next stop, Roosevelt Street. At the roundabout, take the first exit.
Arkadaşlar sağa döneceğiz.
Turn right.
Şimdi oy oy. Helal. Şimdi deli şoförümüz 3. bölüm. Otobüs şeridlerine falan.
Turn left.
Bir geçiyor.
Hey, hey, be careful, be careful.
Arkadaşlar bu ne ya? O zaman korna bastı bile.
Hello.
Hello.
Evet. Çatıştık.
Next stop, Roosevelt Way.
Evet, şu anlıkta gidiyorum. Ha. Ne? Şurada da frenlemem gerek.
Turn left.
Şurada yine otobüs şeridinde. Otobüs şeridi.
Turn right.
Sağ yapması da tamam. Otobüs şeridinde kablo ödülü vermedi. Hayır galiba ondan vermedi. Arkadaşlar son durağa gideceğiz.
Next stop, San Bruno.
Evet, gidiyorum. Sol sinyal lambası elleri.
Turn left.
Dönmeliyim. Evet. Arkadaşlar şurada döndüm. Biraz kısa olmuş. İlk defa. Arkadaşlar. Yüzümü göstermeye çalıştım biraz. Evet. İşte bu. 1, 2, 3. Evet. Şimdi ise 2. Arkadaşlar müzik başlasın.
Evet arkadaşlar, bu kadardı.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir? Mesela Ayşe bakkaldan 330 mililitre Coca-Cola alıyor.
Bekliyoruz.
Mehmet de 2,5 litre Sprite alıyor.
Allah.
Biri kutunun, diğeri şişenin yanındaki bilgilendirme mesajını okuyor.
Arkadaşlar pardon girdiğim için.
Ve hemen cep telefonlarından daha daha uygulamasına giriyorlar.
Bekleyeceğim. Bekliyoruz arkadaşlar.
Ayşe elindeki kutunun açma halkasının altındaki kodla internet kazanmak için kodunu daha daha'ya giriyor.
Daha.
Mehmet de kapağın altındaki kodla 1 litre Coca-Cola şekersiz kazanmak için aynı işlemi tekrarlıyor.
Evet, hala bekliyorum.
Ayşe 1 GB internet kazanıyor ve numara
Tamam. Arkadaşlar iki katı ve bir sürü para geldi. 20.000 TL paramız oldu galiba. 20 TL paramız var şimdi. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Yanlışlıkla durdurdum. Yine serbest sürüş. Arkadaşlar o sefer de diğer Diesel. Ko. Evet. Arkadaşlar koç otobüsü. Arkadaşlar şimdi seç seç seç. Evet, serbest sürüş başlıyor. Arkadaşlar gidiyorum. Evet şu anlıkta. Evet, Boğaziçi Köprüsü. Oy. Arkadaşlar nehire girdiğimizde ne oluyor? Hop. Arkadaşlar bugünü bulduk oyunun. Dünyadan düşüyoruz. Abla. Şuna bak, dünyadan düşme oyunu bulduk. Arkadaşlar şu anda dünyadan düşüyoruz. Arkadaşlar şu anlıkta dünyadan düşüyor. Arkadaşlar bir şey bile olmuyor. Arkadaşlar gidiyorum. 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 Diyor.
Arkadaşlar şu anlıkta döneme çok oldunuz arkadaşlar. Oyunu bozduk. Oyunun bug'ını bozduk. Şu anlıkta burada kaldık. Arkadaşlar orada denizin içine girebiliyorsunuz. Tabii ki. Evet, bu kadar. Görüşürüz.